Kardeşmiş. Ne kardeşi be kardeşim? Lan bir abinin ya da bir kardeşinin evine gidip de şöyle oturup bir yemek yiyemeyeceksin. Bir bardak çay içemeyeceksin. Ondan sonra bu benim kardeşim. Öyle kardeşlik mi olur lan? Adamlar var böyle, yemin ediyorum. Aynı binada yaşıyor kardeşim. Kardeşi kardeşinin yüzüne bakmıyor. Lan ne bayramları var ne seyranları var. Adam kendini eve kapatmış böyle, yemin ediyorum. Orada böyle yaşıyor 50 sene 100 sene. Lan oğlum yaşasan ne olur ha? Öyle hayat mı geçer lan? Evin çayını içen yok, çorbanı içen yok. Herkes bu paraya tapmış kardeşim. Bu para neymiş lan böyle? Para için kardeşim, arkadaşlar, insan karakterinden, kişiliğinden vazgeçmez. Kardeşlerinden vazgeçmez. İçine sıçayım o paranın ya. Kazanırsın, illa kardeşimden çalayım. Onunla küseyim. Niye? Dışarıdan bir tane dış mandal geldi ya. Bütün aileyi karıştırdı. Kardeşim böyle olmaz. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Dışarıdan gelen gelin de damat da yerini bilecek kardeşim. Mesafeni koyacaksın ya.